Müziği kapatayım. Sakin sakin konuşalım. Kötü hiçbir şey yok. Ben gayet iyiyim. Sadece kendimi çok garip hissediyorum. İlk defa gidiyorum. Ne konuşacağımı hiçbir şekilde hazırlamadım. Her şey doğal olsun istedim. Günlerdir zaten yayın açmıyorum. Yaklaşık 15 gün diye zannediyorum. O süre zarfında da düşünemedim. Hiç düşünmek istemedim. Beynim gerçekten çok garip. Bu kararı alırken de öyleydi. Bu kararı neden aldım? İlk olayla başlayayım. Aslında düşündüğüm bir şey değildi. Hiçbir zaman aklıma da gelmezdi. Her zaman şey diyordum. Yani zannediyorsunuz ki para için, şu için, bu için gidiyorum. Öyle bir şey yok. Zamanında her yayıncıya nasıl teklif geldiyse bana da çok güzel teklifler geldi. Ama gitmedim. Yayına başlamadan önce, ilk yayına başladığım zaman çok yakın çocukluk arkadaşım Yağız'ın ısrarı üzerine başladım. 3 yıllık bir ilişkiden, kötü bir ilişkiden çıkmıştım. Yani derecesinin kötülük derecesini anlatamıyorum. Gerçekten had safha kötüydü. Psikolojim allak bullaktı. Psikolojik şiddet gördüğüm bir ilişkiydi. Ama ben bunu sevgi zannediyordum. Her kadının zamanında zannettiği gibi. O yüzden biraz sevgisiz, hissiz, ruhsuz ve sadece yaşıyor gibi bir şeydim. Neden hiçbir zaman Twitch bırakmadığımı açıklıyorum bu arada. Önceki ilişkimden bahsetmemin amacı bu. O ilişkim bittikten sonra öyle bir boşluğa düştüm ki yaşayanlar daha önce aranızda olmuştur. Bitmesi gereken bir ilişkiydi ve bitiremiyordum. Bitiremememin bazı sebepleri vardı. Baskı altındaydım, tehdit altındaydım, bu tarz şeylerdi. O bittikten sonra Twitch'e başladım. Twitch beni hayata, Twitch'teki insanların sevgisi diyeyim daha doğrusu. Beni hayata, insanlığa geri kazandırdı. Yoksa bitip giden bir insan olarak hayatıma devam edecektim. Twitch'i bu yüzden hiçbir zaman bırakmadım. Çünkü beni Konuşamıyorum. Dediğim gibi beni gerçekten hayata sevginizle yanımda olarak, eğlendirerek, trollerinizle, dalga geçmelerinizle gerçekten hayata tekrardan bağladınız. Bunu atlatalı zaten çok oldu ve sizinle şeyi öğrendim. Hayatta sevgiden başka gerçekten hiçbir şey önemli değil. Zannediyorsunuz ki para için, şu için, bu için, hayır, hiçbir alakası yok. Çok güzel teklifler geldi zamanında. Ha gitse miydim? Keşke gitseydim. Keşke gitseydim de bu söylenenleri hak etseydim. Şimdi nasıl kararı aldığımın ilk konusuna gelecek olursak. İlk konu Melih. Melih'i tanımıyorum. Melih'le daha önce karşılaşmadım. Melih'i videolardan, yayınlardan, Discord'dan, onunla birlikte oyunları oynayarak tanıyorum. Şimdi Melih olayına gelen tweet'i öğrendiğim, gördüğüm gün, o tweet'i gördüğüm gün Melih'in yoğun bakıma yattığı gündü. O haberi aldığım gündü. Yani yoğun bakıma yattığı gün değildi ama benim o haberi aldığım gündü. Melih'in yoğun bakımda olduğunu öğrendiğim gündü. Benim için doğru olan tepki göstermekti. Tepki gösterdim. Tepkimi gösterdim çünkü göstermem gerekiyordu. Çünkü ortada küçük bir çocuk vardı. Hatta tepki göstermeyenlere ayrıyeten şaşırıyorum. Çok güzel bir cümle kurdu bir arkadaş. Şaka adı altında, şaka mahiyeti, işte ironi mahiyeti adı altında itibarsızlaştırıyorlar buradaki insanları. Evet öyle ama insanlık benim için sosyal medyada da insanlık. Nasıl gerçek hayatta olduğu gibi. Cantu'ya gelecek olursak, Cantu benim normal bir arkadaşım. Normal, yayınlardan tanıdığım, gerçekten de saygı duyduğum, sevdiğim de birisi. Cantu'yla konunun hiçbir alakası yok. Tamamıyla Melih'le konunun bir alakası var. Bu başka birisi de olabilirdi. Bu Kılıç Arslan da olabilirdi. Bu onun segmentinde başka bir yayıncı da olabilirdi. Ellerim titriyor. <laughs> Tepkimi gösterdikten sonra çok ağır ithamlarda bulunuldu bana. Hoş olmayan bir saldırıydı. Bu tabii ki beni yıldırmadı. Tabii ki beni pes ettiren bu değildi. Beni pes ettiren şey, bakın bana yapılan hiçbir şey umurumda değil. Bana yapılan hiçbir şey bu zamana kadar umurumda olmadı. Sadece sizin ekranda gördükleriniz. Bir de bunun arka planı var. Yani eğer pes edecek olsaydım arka planda yapılanlarla pes ederdim. Ama tabii ki bunun için pes etmiyorum. Yorumlarda beni savunan izleyicilerim, arkadaşlarım, kitlem, takipçilerim, Onlara edilen hakaretler, yok amguard, yok bir karı için şöyle yapıyorsun, bir karı, o kadar aciz, o kadar kültürsüzce şeylerdi ki. Bana ne yapıyorsanız yapın, bana ne söylüyorsanız söyleyin. Ama beni seven insanlar hakkında kimse bu şekilde konuşamaz. Yorumlara gelecek olursak, yorumlarda en çok okuduğum şeylerden birisi, hani itibarsızlaştırılmaya çalışıyorum diyorum ya, evet itibarsızlaştırılmaya çalışıyorum. Yorumlarda en çok okuduğum şeylerden birisi benim kadınlığımı kullanarak bu kadar takipçiyi kastığımı, benim kadınlığımı kullanarak buralara kadar geldiğim yazıyordu. Beni insanların tanımadığı buradan çok belliydi. Kim bilir nereden, ne şekilde böyle bir şey duydular da böyle bir şey oldu demeyeceğim. Çünkü zaten belli başlı insanlar şaka adı altında bunu söylüyorlar. Aslında bunların hiçbirisi şaka değil. Bunların hepsi sizi etkilemek, sizi yanına çekmek, karşısındaki ve diğer yayıncıları itibarsızlaştırmak için yapılan şeyler. Ha, bu sadece bana yapılmadı. Bunun bana yapılmasının hiçbir önemi yok. Ben yine devam ederdim aynı şekilde. Ancak dediğim gibi benim izleyenlerim, takipçilerim yorumlarda o kadar iğrenç, o kadar aptalca iftiralara uğradılar ki çok acizceydi Amguard yazılması. Çok acizce. Kitleye kızmıyorum. Kendileri gibi bir kitle edinmişler. Gerçekten kızmıyorum. Ben sadece kitlede şuna kızıyorum. Keşke bir kere beni tanıma fırsatı verseydiniz bana. Keşke bir kere izleseydiniz beni. Sadece anlatılanlardan değil de gelip burada objektif bir şekilde, önyargısız bir şekilde benimle vakit geçirseydiniz. Keşke kendiniz verseydiniz kararınızı. O zaman daha çok mutlu olurdum. O zaman kendimde hata arardım. Ha ki kendimde hata aradığım da oldu. Çok oldu. Yani delirmek üzereyim. Gerçekten iyi hissetmiyorum kendimi. <laughs> Kesinlikle ağlamak da istemiyorum. Mutsuz değilim. Sadece şey gibi böyle bir uzun zamandır olduğunuz yerden ayrılıyorsunuz. Onun duygu şeyini yaşıyorum. Duygu selini yaşıyorum. Kesinlikle mutsuz değilim. Sadece ruhsal olarak tükendim. Başa çıkamıyorum. Başa çıkmak da artık istemiyorum. Kadınlığımı kullanarak bir yere gelmedim. Bir saniye. İnternetim gitti arkadaşlar. Kadınlığımı kullanarak bir yere gelmedim. Beni bilen biliyor, beni tanıyan tanıyor. Hiçbir zaman burada saçma sapan yayınlar yapmadım. Her yayınımda kesinlikle oyun vardı. FPS oyunları oynadım. Beni tanımayanlar için kendimi tanıtayım.
Çocukluğumdan beri FPS oyunları oynuyorum. Yayınlarımda da bu zamana kadar hep FPS oyunları oynadım. Hatta bir keresinde yurt dışına turnuvaya gitmiştim. Çok sevinmiştim, çok mutlu olmuştum. Twitch Türkiye'de ilk giden kadındı. Showdown'du ama olsun. Sonuçta bir ilki başarmıştım. Gidebilmiştim. Onun için bırakmıyorum arkadaşlar. Biraz beni dinleyin, bir sonunu bekleyin. Her şeyi anlatacağım. Onun için bırakmıyorum tabii ki. Daha bitmedi. Daha var. Nono'ya gitmiyorum. Nimo'ya gidiyorum. Yayıncılık hayatını bırakmıyorum. Twitch'i bırakıyorum. Çok araştırdım gitmeden önce her tarafın kitlesini. Araştırdıktan sonra zaten karar verdim. Bu arada sevinmesinler, ay üzülmesinler. Sevinecekleri bir haber veriyorum. Fiyatımın çok çok altında gidiyorum. Çünkü benim için bu zamana kadar söylediğiniz gibi burası benim için bir keriz tokatlama platformu olsaydı daha öncesinde giderdim gelen tekliflere. Fiyatımın çok çok altında gidiyorum ama hiç sıkıntı değil. Çok iyi insanların yanına gidiyoruz. Kitleyi gördüm, araştırdım, günlerce izledim ve gitmeye karar verdim. Çünkü burada olacak gibi değil. Gerçekten bu kadar nefretle burada yapamıyorum. Bu nefret bana karşıyken dediğim gibi gerçekten bir sıkıntı yoktu. Artık izleyicilerime, kitleme, takipçilerime karşı da olmaya başladı. O yüzden gitmek zorundayım. Çünkü benim hayallerim var. Hayallerimin birisi sokak hayvanları ve tinerciler için. Yani şöyle bir hayalim var. Belki hoşunuza gider sizin de. Bir application yapacağım. Şu anda çalışma aşamasında. Sokak hayvanları için. Çok fazla açmak istemiyorum çalınmasın diye. İkinci bir hayalim sokaktaki tinerciler ve sokakta yaşayanlar için bir rehabilitasyon merkezi açmak. Çünkü insanlığa kazandırmak istiyorum insanlığı. O kadar kötü kalpli insanlar var ki. Bana biraz zaman verin. Çok heyecanlıyım. Kendinizi bir tinercinin yerine koyun. Bir metrodasınız ve her geçen size şu şekilde bakıyor. Bu şekilde iğrenerek, tiksinerek. Sokakta yaşayan insanlar olsun.
Benim hayallerim var. Dünyayı değiştirmek. Her zaman da söylerim. Dünyayı birlikte değiştirmeden ölmeyeceğiz diye. Çok duygusal bir konuşma oldu, farkındayım. Ama bu böyle. En başından beri kendi kitlem her zaman bilir. Belli başlı hayallerim var. Parayı bunun için kazanıyorum ve bunun için zengin olmak istiyorum. Benim yayıncılık hayatım bittikten sonra hali hazırda yapacağım bir sürü mesleğim, bir sürü sertifikam var. Kuaförlük, pilates eğitmenliği, modellik. Tabii ki de modelliği de belli bir yaşa kadar yapabilirim. Ama çok yönlü olmayı çok seviyorum. İnşallah hayallerimi, istediğim rehabilitasyon merkezini açmayı, istediğim application'ı hayata geçirmeyi umarım nasip olur. Umarım, çok istiyorum çünkü bunları yapmayı. Rehabilitasyon merkezinden bahsetmek gerekirse onları rehabilite edecek, onları insanlığa kazandıracak profesyonel bir ekiple onları tekrar hayata kazandırmak istiyorum. Öyle. İnşallah yapabilirim. Bunun videosunu alın. Bunun klibini alın. Eğer bir gün yapabilirsem, yaptıktan ve başardıktan sonra böyle onun kongresinde falan izleriz. Son olarak söylemek istediğim bir şey daha var. Ölümlü dünya biliyorsunuz. Ne zaman öleceğimiz, ne zaman yaşayacağımız hiç belli olmuyor. Birbirimizi üzmeye, kırmaya hiç mi hiç gerek yok. Yıpratmaya hiç gerek yok. Sevgi o kadar güzel bir şey ki. Birlikte bir araya gelip beyinleri birleştirip harika, çok iyi yayıncılar var ki kendileri de bir nevi öyle. Bana bunu yapanlar da çok başarılı, çok iyi, alanlarında inanılmaz iyi insanlar. Bunları, bu gücü, bu kitleyi insanlara kötü yönlendirmek için değil de keşke bir araya gelip birlikte çok güzel yayınlar, contentler yapıp kitleyi de bir araya getirip daha güzel şeylere örnek olsanız, insanlara kötülüğü yönlendirmek yerine, kötülüğü lanse etmek yerine bir araya gelip birlikte bir şeyler yapıldığında daha başarılı olacağını ve ortaya daha güzel şeyler çıkabileceğini keşke insanlara da gösterseniz. İnternetim gidip geliyor arkadaşlar arada. Ben de sizi çok özleyeceğim. Buradan Nimo yayınına geçiyorum. Konuşmaya katılayım hatta. Özgür, ben hazırım.
Hoş geldin. Link attın mı?
Geldin.
Hadi link atalım ve gidelim artık. Ay ben çok duygulandım. Niye böyle oldu?
Haklı olarak. Yıllar emeklerin var.
Ah hadi çabuk gitmemiz lazım, ağlayacağım.
<laughs>
Of.
Arkadaşlar Nimo'nun linkini chat'e atın. Şu anda buradan oraya geçiyorum. Orada yayınlarıma devam edeceğim. Çok güzel bir kitlenin, iyi insanların yanına gidiyoruz. Dediğim gibi hayallerimi Twitch ortamında gerçekleştiremem. O yüzden hayallerimi gerçekleştirebileceğim, emeklerimin boşa gitmeyeceği bir platforma geçiyorum. Sizi çok seviyorum. Bugüne kadar bütün destekleriniz için, beni buralara getirdiğiniz için, bana bu hayalleri kurdurma şansı verdiğiniz için bile çok teşekkür ederim. Orada görüşürüz. Hoşçakalın. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Kapatmadım. Gidene kadar kapatmak istemiyorum.
<laughs>
Özgür sendeydi değil mi şeyim?
Aha.
Tamam. Bunu bir dakika. Ay çok heyecanlıyım. Chat, Nimo ne yapacak acaba beni görünce? Hiç kimseyi tanımıyorum Nimo'da. O zaman kapatıyorum. Orada görüşmek üzere. 2 dakika içerisinde orada yayınımı açmış olurum. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.